Neydi ameliyat öncesi şikayetlerimiz?
Benim çok uzun süredir boğazımda yanma, uykumdan uyandıracak derecede rahatsızlık, şiddetli öksürük. Ne yersem yiyeyim yediklerimden bağımsız çok şiddetli boğazımda yanma, ona bağlı böyle öksürük rahatsızlıklarım oluyordu.
Boğaz derken şu göğüs bölgesinde de oluyor muydu?
Göğüs bölgesi hatta son zamanlarda iyice böyle daha üste çıktığını hissediyorum.
Hı, anladım.
Gastroenterolojiye gittim. Orada reflü ameliyatından da bahsedildi. Ama çok e, nüks oranının çok yüksek olduğu söylendi. Açıkçası o proton pompa inhibitörüyle on yıl yaşadım.
İlaç içince rahatlıyor muydunuz?
Evet, kimi zaman onların da yetmediği oldu. Çok zor bir süreçti. Artık son yıllarda uyku kalitem de çok bozulmuştu.
Şimdi sizde sliding hiatal hernia, yani bayağı bir kapak açıklığı vardı. O zaman da anlatmıştık. Tabii ona bağlı sorunlar yaşıyordunuz. İlacı da hayat boyu içmeniz gerekiyordu. Sizin gibi yaşı genç ve sürekli ilaç içmekte olan insanlar için de ilacı kestiğinde nüks oranı ertesi gündür. Ama diğer taraftan ameliyat sonrası nüksler yüzde on civarındadır. Bugün yama tekniği ve tecrübeli ellerde bu nüks yüzde birin civarındadır.
E, şu anda da çok mutluyum. Bir yıl geçti.
Evet.
Belirttiğiniz şekilde çok uzun süre bu P P I'leri kullandığım için onları gradual bir şekilde azalttım.
Hı hı.
İşte altı ay azaltarak kullandım. altı ay sonra da kestim. Şimdi altı aydır hiç içmiyorum.
Doğru.
Hiç reflü şikayetim olmadı. E, gece uykularım düzeldi. Açıkçası çok memnunum.